Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber Brookhaven'a gelen yeni gizli yerler, gizemleri artık şey yapacağız size. Sizlerle yanımda.
Yani agency gibi.
Evet. Yanımda da
Falan.
evet. İlk önce arkadaşlar polis merkezine gelmeniz lazım. Tabi böyle buradan geçiyorsunuz. Birinci koğuş diyelim artık biz buna. Oy. Şimdi arkadaşlar hani zaten bunu biliyorsunuzdur, yani genellikle herkes biliyordur bunu. Şimdi arkadaşlar bu yatağın üstünde böyle bir tane havalandırma gibi bir yer var. Bir havalandırma. Evet arkadaşlar bakın böyle, Allah çıkamadım ben. Böyle tırmanınca evet. Arkadaşlar şimdi bak buraya tırmandık. Hani gerçek hayatta gördüğünüz gibi alıyorsunuz kameraya.
Gel. Burada.
Nerede? Ben kayboluyorum.
Gel gel bu taraflarda.
Aynen biz oradan çıktık çünkü.
Buldum ben. Girdik şu an.
Evet arkadaşlar bakın yani böyle gizli bir yer gerçekten çok karanlık oluyor. Evet arkadaşlar bakın burada bir tane fotoğraf var. Birinin fotoğrafı var. Herhalde kaçırılan adam mıdır nedir <laughs> bilmiyorum. Burada bir tane beyaz sopa var. Evet arkadaşlar şimdi bizim burada değil işimiz. Bizim işimiz arkadaşlar şu dolapta. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bu arada işe yaramayan feneri açtım ben.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi bakın bunun üstüne çıkabiliyorsanız çıkın. Çıkamıyorum ben. Neyse arkadaşlar.
Neyse bu dolabın arkasında beyaz bir tane kart var. Ay bu beyaz mı? Mavi bir tane kart var. Hatta benim elimde var şu an.
Renk körüm oldum.
Vereyim mi sana? Veriliyor mu? Bak verilmiyor.
Heh. Evet arkadaşlar bakın üstüne çıkıyorsunuz. Ben boyumu küçülteyim en iyisi, yoksa çıkamayacağım arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar bakın burada bir tane mavi kart var, görüyorsunuz. Böyle bu kartı alıyorsunuz. Aldınız şu anda. Ben gene boyumu büyüteyim. Evet arkadaşlar aldık.
Bu arada videonun sonunda bomba bir yer var. Yani biz yeni bulduk bunu.
Aynen arkadaşlar. Yani ilk biz bulduk diyebiliriz arkadaşlar.
Mesela bilemeyiz tabii kim buldu ilk ama biz bizim bulduğumuzu düşünüyoruz.
Aynen. Yani arkadaşlar buradan direkt 13.
Hadi gel.
eve ışınlanın. Yani öyle kolay. Arkadaşlar hani biliyorsunuz buraya zaten yeni bir güncelleme geldi böyle. Güneş panelleri. Herkes biliyor arkadaşlar. Yani Brookhaven oynayanlar dikkatli bakanlar. Şimdi arkadaşlar bunların yanına geliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar hani burada bir tane ne diyeyim ev, hani işte kulübe var arkadaşlar. Herkes bunun için çok merak ediyor. Ve bunu yani bulamadılar. Kimse hani uğraştılar. Ve biz bu kartla şu anda bunu açtık. Bulamayan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar burada
Bunu başka bir YouTuber'ın kanalından da bulabilirsiniz.
aynen.
Çoğu YouTuber artık bunu biliyor. Ama arkadaşlar biz yine de bilmeyen arkadaşlarımız için öyle gösterdik bunu.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyler var. Tabii biz bunu ilk önce denediğimiz için normalde bir tanesi bunun kapalıydı. Ama biz ikisini de açtığımız için öyle oldu arkadaşlar. Bir de burada lamba var. Yani bunu göstermemize gerek yok. Boş bir şey de. Şimdi arkadaşlar bu mavi bir tane şey var. Arkadaşlar yani bizim izlediğimiz YouTuber'da buraya kendi adını yazıyordu o ama özel serverda deneyin diyordu. Yani bizim özel serverımız olmadığı için maalesef deneyemiyoruz. Ama belki de oluyordur. Hani bu herkese açık serverlarda. Bilmiyoruz ama biz gene de denemedik. Selen gene buralara girmeye çalışıyor. Arkadaşlar yani bu da yani gerçekten değişik bir gizem. Büyük ihtimalle Selen bunun hikayesini anlatsın bize.
Arkadaşlar Agency'nin kayıp bir adamı vardı. Çoğu kişi biliyordur belki. Ben de tam emin değilim Agency'nin kayıp adamını ama arkadaşlar zaten demin gittiğimiz yerde de bir adam fotoğrafı vardı.
Evet.
Bence o adam kayıp arkadaşlar. Zaten bunu o izlediğimiz YouTuber'dan da görebilirsiniz. Arkadaşlar o adam bulundu ve baygın bir şekilde bulundu. Gizemli yerler bulundu onun olduğu yerde. Daha oralar açılmamış. Ama arkadaşlar oralara gelmek için bu bütün gizemleri çözmeniz gerekiyor. Onu da arkadaşlar dediğim gibi bir YouTuber'dan öğrenebilirsiniz. Öyle.
Evet arkadaşlar.
Agency'nin adamı yani.
Hikayesini anlattık arkadaşlar. Şimdi bizim bulduğumuz, düşündüğümüz bir tane gizem göstereceğiz arkadaşlar. İlk bunun için hastaneye gitmemiz lazım.
Reset çek.
Aynen ben reset çektim. Şimdi arkadaşlar geldiniz. Arabayla gidelim istersen. Ben araba çıkardım.
Zaten burada hastane yani gerek var.
Ya bir tane çıkardım işte hani hiç.
Arkadaşlar klavyenin içinden saç çıktı.
<laughs> Ve arkadaşlar şu an oyun kasıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi geldiniz hastaneye. Arkadaşlar zaten bu geçen güncellemede gelmişti. Hani bu güncellemede değil de. Arkadaşlar hani herkes bu hastanede X-ray odası var arkadaşlar. Ve bunun arkasında böyle gizli bir yer var. Zaten bunu çoğu YouTuber çekti gene. Arkadaşlar bu masanın altında böyle bir tane mavi şey var arkadaşlar. Buna basıyoruz ve böyle bir yere ışınlıyor bizi. Gerçekten çok değişik.
Bir dakika ben de geleceğim.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu an biz burada doğduk. Hani bizi buraya ışınladı direkt. Arkadaşlar bakın buna değil bakın. Bu yandakine değil. Onun yerine yani ay çıkamadım ya. Arkadaşlar bu en sondakine gidiyoruz arkadaşlar. Bu taburenin altında mavi bir işaret var. Ona tıklayınca bizi denize atıyor arkadaşlar. Yani ben bunu bulduğumda şok oldum yani. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bakın burada doğduk. Zaten benim biliyorsunuz benim bilgisayarımda videoyu durduramıyorum. Hani durduruyorsun diyorsunuz, hani yalan söylüyorsun diyorsunuz ama yapamıyorum öyle bir şey. Yoksa hani burada bir yere dokunurdum. Arkadaşlar yani. Gerçekten çok değişik bir şey. Bunu ilk defa biz bulduk diye düşünüyorum. Tabi Selen'in kanalına da.
Deneyerek görebilirsiniz doğruluğunu.
Aynen arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Selen'in kanalına da bu yayına gidiyor. Hani izleyebilirsiniz. İlk onda çektik.
Aynen. İki kanalda da çektik arkadaşlar.
Aynen.
İkisini de izlemeyi unutmayın. Zaten Meleğin hesabında benim kanalımın linki de var.
Evet arkadaşlar. Koyabilirsem bu videonun açıklamasına da koyabilirim.
Yorumlarına koyabilirsiniz.
Aynen. Evet daha kolay olur. Evet arkadaşlar yani bu gizemler gerçekten bizi çok şaşırttı. Hele bu denize ışınlanma gizemi. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar Livetopia'da roleplay ile gelebilir yani. İstiyorsanız like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.